So.
Sevgiler, hürmetler, saygılar milletim. Birlikte beraberlikte Avrupa'da yaşıyoruz. İşçi ailesi Hollanda'ya geldik. 69'da ben geldim. Ufak çocuktuk. Multikültürel bir birlik beraberlikte bir sokakta yaşıyorduk. 3, 5, 6 yaşında bir sıkıntı olsaydı sokakta ya Marokan anası, ya Hollanda anası, ya Surinam anası sokağa gelirdi. Bizi kapardı, yardım ederdi. Ayağımıza yara olsaydı bant kordu. Yaşlı insanlar, sokağımızdaki yaşlı insanların alışverişini bize bir cüzdan verirdi. Onun içerisinde para verirdiler. 7, 8, 5 yaş, 6 yaşında çocuk olarak bu yaşlı insanların alışverişini biz gidip yatıvardık. Benim annem, babam 6'da işteydi. 6 yaşında Hollandalı, Allah rahmet etsin, Family Rose beni bisikletin arkasına alıp okula getirirdi. Okuldan gelip alırdı. Çünkü annem babam çalışıyordu. Bu bir birlik beraberlik içerisinde bir huzur ve sevgi ve saygı içerisinde bir yaşamdı. Aynısı bizim köylerde mevcuttur. Köy hayatında herkes birlik beraberliğe yaşıyor. Hollanda hükümeti, Hollanda devleti tam modern bir devlettir. Tamamıyla bizi özümüzden aldılar. Saygımızı aldılar. Birbirimize sevgimizi bizden çaldılar. Birbirimize kin ve nefreti karşı karşıya getirdiler. Bunu engelleyelim arkadaşlar. Mutlaka mutlaka kim olursa olsun, Hristiyan olsun, Müslüman olsun, beyaz olsun, siyah olsun, hepsini, bütün farklıları kenara koyup birlik beraberlikte ayağa kalkmamız lazım. Yarın çok kötü olacak. Bak, 3. Dünya Savaşı patlatmış. Bu bu tarafa da gelecek. Hepimiz zorlanacağız. Bu zor günleri, karanlık günleri birlik beraberlikte aşabileceğiz. Tekrar hürmetler, sevgiler, saygılar. Haleluya, elhamdülillah.
Ja. Hey, super.